Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Filmler ve Mekanların ikinci programındayız. Evet. Bugün hangi filmi anlatıyoruz Onur?
Evet, bugün Evde Tek Başına orijinal ismiyle Home Alone filmindeki evi anlatacağız.
Filmi ilk hangi yıl izlemiştin e, ilk önce?
bin dokuz yüz doksan birin Kasım ayıydı.
Yani o zamanlar ilkokul iki, ilkokul üçteydim tahmin ediyorum. Bunu nereden hatırlıyorum? Ben izlerken de filmin başrol oyuncusu Macaulay Culkin'le aramızda böyle çok bir yaş farkı yoktu. Bir iki yaş farkı vardı. Biz de o yüzden karakterle kendimizi çok güzel özdeşleştirmiştik. Yani izleyeli bayağı olmuş. Ama tekrardan izlemem dersen, geçen hafta izledim ama her, her sezon zamanı da Noel ve yılbaşı öncesi de izlemeye gayret gösteriyoruz.
En son izlediğin, evet.
Çok sevdiğimiz bir filmdir.
Peki evin filmdeki rolü nedir?
Ya zaten birazdan ondan teker teker bahsedeceğiz ama ev burada tabii filmin title'ında da geçtiği gibi aslında gizli kahraman ve başrol oyuncusu diyebilirim. Kevin McAllister rolünü oynayan Macaulay Culkin'in dışında aslında ev film için kurgulanmış bir evren ve ben bunu biraz hani metaforik, alegorik konuşursak kendi içinde düzenli olan bir evren orası. Fakat oraya, o düzen içine birden kaos giriyor ki zaten hikaye örüntüsü, hikaye akışı da bu şekilde bize aktarılıyor. Ve tekrardan o düzene geri dönüyor. Bir, bir, bir evren yapısı olarak görüyorum ben.
Peki film hangi şehirde ve ev hala var mı?
Film Amerika Birleşik Devletleri'nin Chicago kentinde Lincoln Avenue'da, yani Lincoln Caddesi'nde yer alan bir ev ve hala var. Hatta kiraya da veriliyor. Bildiğim kadarıyla belli kiralama şirketleri de Home Alone e, konseptiyle evi kiraya e, veriyorlar diyebilirim.
Hmm, çok güzel.
Hatta küçük bir bilgi, bundan on yıl önce evin değeri bir buçuk milyon dolar değerindeydi yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda da iki buçuk üç milyon dolar değerinde bir paha biçiliyor diyebilirim.
Merak ettiğim diğer bir soru da yapının mimarisi aslında. Ee, böyle mimarisiyle ilgili biraz kısa kısa bilgi alabilir miyim? Tarihi, formu, malzemeleri, süslemeleri gibi böyle alabilirsem süper olur.
Tamam. Önce istersen mimarisinden sonra da iç mimarisinden bahsedelim. Yapı yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz yirmi beş civarında başlanmış ve tamamlanmış bir yapı. Mimari üslup olarak buna e, kolonyal Georgian Architecture diyebiliriz. Burada kolonyalden kastım, burada herhangi bir kolon kelimesi aklınıza gelmesin. Sömürgecilik anlamında kolonyalden bahsediyorum. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri kurulmadan önce doğal olarak Avrupa'daki sömürgeciler daha önceden esinlendikleri antik Roma mimarisini doğal olarak sömürge sırasında Amerika'ya da taşıdılar. Ve bu Georgian mimari daha önceden The Holiday filminden de bahsettiğimde hatır, hatırlarsınız. bin yedi yüz on dörtlerle bin sekiz yüz elliler arasında İngiliz kralları bir ve beş, beşinci George arasında geçen dönemdeki üsluba deniyor. Genelde belli kimliklerde bu Georgian mimariyi dışarıdan baktığınızda o güçlü simetri algısından, en az bir kat olmasından, çatı katından, e, tuğla veya taş cephelerinden kaldı ki genellikle de vernaküler mimariyi desteklemesine öne çıkıyor diyebiliriz. Vernaküler mimari nedir diyeceksiniz. Vernaküler mimari bir yörenin, bir coğrafyanın oranın malzemeleriyle, oranın endüstrisiyle, oranın işçiliğiyle gerçekleştirilen yapı formu diyebilirim. Dünyada da benim kişisel fikrimi sorarsanız, dünya mimari olarak nasıl güzelleşir derseniz vernaküler mimarinin tekrardan e, hayat bulmasıyla diyebilirim. Bunu da bir anekdot olarak söyleyeyim. Georgian mimariyi dış, dış cepheden baktığımızda aslında belli, e, az önce bahsettiğim gibi kimlikler var. Güçlü simetriden bahsetmiştim, çatı katından bahsetmiştim. Aynı zamanda e, bu evlerin giriş kısımları genelde kolonlarla, güçlü kolonlarla desteklenir. Bu böyle biraz Rönesans veya yine e, Roma dönem dönem mimarisine de böyle bir e, atıf gibidir. Cepheler çok süslü görünmese de ve hatta kenarlar çok daha keskin, net bir şekilde bitmiş olsa da daha önceden tahmin ediyorum burjuvazi sınıfı cephelerin sövelerini, daha küçük detaylarını süslemeyi tercih ediyor. Buna, buna da küçük taçlandırma deniyor. O yüzden de genel olarak ne diyebiliriz? Det- detayları ve süslemeleri daha küçük mikro ölçeklerde ama büyüye, büyük hacme baktığımızda da güçlü simetrik bir yapı görüyoruz diyebiliriz.
İç mekanlarda dikkatini çekenler nelerdir? Mesela böyle renkler, duvarlar, mobilyalar, genel tasarım dili, böyle kısa kısa bilgiler alabilirsek süper olur.
Sohbetimizin en başına şey demiştim. Orada bir evren yaratılmış ev kavramı olarak ve o iç, içeride bir düzen var. Fakat önce bir aileye bakalım. Filmi, filmi izleyenler ne demek istediğimi anlayacaktır. İzlememiş olanlar da izlediğinde fark edecektir diye düşünüyorum. Evin içi, birincisi bu bir sezon filmi olduğu için aslında e, Noel temasıyla dolu. Noel temasını da iki güçlü renkle vermişler aslında. Biz buna renk teorisinde, color teoride complementary colors deriz. Yani kırmızı ile yeşil birbirlerinin tamamlayıcı renkleri. Ve kırmızı ile yeşilin ustaca kullanıldığı nadir beğenilmiş iç mekanlardan olduğunu söyleyebilirim. E, fakat e, genel olarak aile kavramının sıcaklığına da gönderme olarak dikkat ederseniz bütün evde sıcak bir ışık hakim. Bu üç bin üç bin beş yüz Kelvin renk ısısı aralarında. Fakat aile birbirinden koptuğunda, Kevin'i evde unuttuğunda, Fransa'ya gittiklerinde orada tamamen soğuk renkler hakim. altı bin beş yüz yedi bin Kelvin civarlarında. Bunun da ben kasten yapıldığını düşünüyorum.
Şimdi eve şöyle bir baktığımızda tamamen temiz bir e, zihinle baktığımızda herhangi bir ön koşullanma olmadığında görüyorum ki çok fazla, bu arada evin üslubu da Georgian iç mimari tarzında, fakat derli toplu, kullanılan her şey, bu bir mobilya, bir dekoratif eleman olsun, gayet şuurlu. Her biri de kendi içinde coşkulu olduğunu görüyorum. Evin geneli bir aile yapısı gibi düzenli, fakat filmdeki aile kadar da bir o kadar aceleci, biraz karmaşık, biraz sesleri yükselebilen bezemelerle bir araya gelmiş diyebilirim. Şimdi istiyorsan tek tek mekanların üzerinden konuşalım.
Aslında benim evle ilgili şey çok böyle dikkatimi çekiyor. İnanılmaz çok böyle duvar kağıtları kullanılmış.
Evet, oraya geleceğim zaten. O biraz genelden özele gidiyor. Evde aslında baktığımızda, yani iç mimar olarak baktığımızda da en özellikli şeylerden biri gerçekten duvar kağıtları ve bunların patternlarının bizi sıkmaması, normalde çok göz yorucu gelebilecek düzeydeyken ve her biri kendi içinde de birbiriyle çeşitli çeşitli duvar kağıtları var. Bu arada Georgian evlerde duvar kağıdı kullanımı aslında başlarda sadece dekoratif veya kozmetik amaçlı değildi. O zamanlar ahşap üretimleri, boya üretim maliyetleri kağıt üretim maliyetlerinden daha fazla olduğu için ki seksenli yıllarda Türk e, aile yapısı evlerinde de bunu görürüz. Duvar kağıdı yapılması tercih ediliyordu diyebilirim. Yani bu hem estetik hem de fonksiyon olarak gerçekleştirilmiş bir durum.
İç mekanlara başlıyoruz.
Tamam.
Benim giriş dediğim ama senin de antre dediğim, senin fuaye dediğin alanı merak ediyorum.
Fuaye dedim. Anca. Evet. Evet.
Evet, bu alanı merak ediyorum.
Tamam. Bakalım, birlikte bakalım. Nesini merak ediyorsun bu arada fuayenin? Fuaye filmde bu arada en çok gördüğümüz alanlardan bir tanesi Nazlı. Burada hem Kevin'in planlarını da görüyoruz. O üst katla ilişkisini, sürekli evdeki ev hanesinin işte o acelesini, uçağa yetişmesini falan. Burası aslında ana arteri diyebilirim evin. Hem de odalara dağılım da buradan gerçekleşiyor. Kevin de birçok tuzağı buradan kuruyor. Burada ilk baktığında dikkatini merdiven çekmiştir. Aslında bir yapı içindeki bir strüktürün nasıl o yapıyı daha da şıklaştırabileceğinin en güzel örneklerinden biri bana kalırsa. Ee, ve zaten duvar kağıdının hakimiyetini görüyorsun ama ben burada kesinlikle çok güzel bir uyumluluk ve bir çeşni görüyorum. Şık bir dresuar, sağında solunda sandalyeler, halıların az önce söylediğim gibi kırmızı ve yeşil kullanılmış. Burada da komplementeri tamamlayıcı renkler. Dekoratif, yani Christmas dekorasyonu çok fazla da abartılmamış, çok tadında bırakılmış ki burada aslında mekanı iç mimari olarak okuyoruz ve bize görsel sağdan ve soldan bir tarafta yaşam alanında, bir tarafta yemek alanında dağılımını da gösteriyor. Genel bize bilgiyi veriyor diyebilirim. Senin bir sorun var mı fuaye ile ilgili olarak?
Aslında yok ama dikkatimi çeken bir yer var.
Hı.
Duvar kağıdı mesela merdivenden çıkarken solda aşağı kadar inmemiş.
Çok güzel yeri yakaladım bu arada. Tebrik ederim. Şaka yapmıyorum.
<laughs> Evet, ona
Gerçekten çok güzel yeri yakaladım. Bu evi hatta yenilediklerinde o kiralama firması bu yandaki ahşabı o e, bantı koymamışlar. Yere kadar indirmişler ki bence etkiyi yok etmiş.
E, buradaki ahşapların büyük ihtimal yapılmasının birkaç sebebi vardır. Ahşap maliyeti düşüktür. Duvar kağıdı maliyeti daha avantajlıdır. Film anlamında söylemiyorum. Siz yarın öbür gün böyle bir ev yaparsınız diye söylüyorum. Bir diğeri de e, evde çok fazla çocuk olduğu için onların ölçeğinde geçerken ahşaba zarar vermeleri herhangi bir duvar kağıdına zarar vermelerinden çok daha zordur. E, ama bu bana kalırsa sadece görsel konuşursak o yukarıya çıkışı ve duvar kağıdıyla merdivenin arasında çok güzel bir espas boşluğu veriyor ki iki tarafında rengini, dokusunu çok güzel anlayalım diye. İyi ki var, iyi ki olmuş diyorum.
Evet, bir de ikinci olarak dikkatimi çeken boy aynası yok. Yani ben çok severim boy aynasını ama belki çok çocuk olduğu ve kalabalık bir ev olduğu için kullanılmamış olabilir.
Öyle yapmış olabilir ama onu setten dolayı yapmışlardır. Çünkü iç mekanlarda, bu arada e, buraları yanlış hatırlamıyorsam yani bir yine evin kendisinde değil fakat bir e, basketbol sahasında, kapalı bir e, basketbol sahasında set oluşturup çekiyorlar. Ayna, ayna çok fazla kullanmamalarının sebebi büyük ihtimalle hani çekim ekipmanlarının görünmesini engellemek olabilir.
Yansımalar.
Aynen.
Evet, o zaman mutfağa geçebiliriz.
Bir sonraki mekan neresi istiyorsan oraya geçebiliriz.
Aynen. Evet, ben mutfakta şey, bu tezgahta seramiklerle kaplı alana bayıldım.
Evet. Gelelim o zaman. Tamam, oraya gelelim.
Yani orayı biraz dinlemek isterim. Ahşap rengi çok güzel ama tabii ki kişiye göre değişir.
Valla ya mutfakta evet şöyle söyleyeyim. Bu günümüzde ben bunu normal kendi müşterilerime göstersem bu mutfakta yani böyle bir tezgah sunsak büyük ihtimal şu an modern yaşamdaki herkes şey der. O derzler kirlenir, işte aralarına işte lekeler karışır falan, tercih etmezler.
Seramik çatlar da.
Ama o dönemde günümüzdeki kadar endüstriyel, endüstriyel porselen, laminat malzemeler çok sık olmadığı için seksenli yıllardan bahsediyorum. Bu kadar büyük bir counter'ı e, en güzel geçme yöntemlerinden biri böyle el yapımı e, rektifiye olmayan seramikler gibi olduğunu düşünüyorum. Tabii var, mermer, granit kullanabilirsiniz ama onları tek başına böyle L bir tezgahta kullanamazsınız. Bu renk olarak da çok e, yani fonksiyonun aslında estetiğe çok güzel kıyaklarından bir tanesi. Yani renk olarak da çok güzel bir e, atmosfer katmış diyebiliriz. Dikkat edersen bu sahnede de yine tabii baskın olan kırmızıları ve yeşilleri görüyoruz. Tavalar da buna dair set, set ekibini tebrik ederim. Kevin'in kıyafeti de buna dair bir kez daha hatırlatayım.
Biraz da çatı katından bahsedebilir misin?
Çatı katı aslında ahşap ağırlıklı bir yer ve taşıyıcı sistemi mekana nasıl zenginlik kattığının en güzel örneklerinden biri. Bunu Holiday filminde de Amanda'nın odası, yatak odasında da hatta bahsetmiştim. Orada da aynı bu şekilde ahşaptan kirişler vardı. Burada fakat böyle çok e, evin geri kalanı gibi çok düzenli veya lüks diyebileceğimiz bir hava yok. Tam tersi bir kanepeden ta, tabiri caizse çekyattan açılır e, bir çekyattan yatağa dönüştürülmüş, işte oyuncaklarla bezenmiş, daha dağınık bir mekan görüyoruz. Bu tahmin ediyorum o sıradaki Kevin'in Düşünürken kafasının içindeki o dağınıklığı vurgulamak için yapılmış olabilir diye düşünüyorum.
Ebeveyn yatak odası ve banyosu.
Evet, ebeveyn yatak odası. Ya bana kalırsa bizler Kevin'in yaşındayken, yani benim bu filmde en unutmadığım sahnelerden biri böyle. Ertesi gün ben ailemin birden ortadan kaybolmasına sebep oldum deyip yatağın üzerinde patlamış mısır yiyerek zıplama sahnesi. Çünkü çocukların herhalde o yaşta, bunu pedagoglar daha iyi bilir. Hani ben de bir bireyim, kendi özgürlüğümü e, ele geçirdim ve aslında bir evi ben kendim yönetebilirim e, deme şekli olarak görüyorum. Yatak, yatak odasında tabii bizi kırmızı yatak örtüsü, e, baş, başlarında ve ayak uçlarında olan o ahşap işlemeler e, çok güzel el işleme gibi duruyor. Ve aynı zamanda bir şöminesi var. O da yeşil mermerden, verde e, bir mermerden oluşuyor. Yine buradaki, tekrar edeceğim, kırmızı ve yeşilin komplementeri, tamamlayıcı etkisini görebiliyoruz. Aslında burası tam yatak odası gibi bir yatak odası. Kalabalık gözükse de sakin, düzenli, derli toplu. Baş, uç, baş uçlarında gördüğümüz e, abajurlarda buna destek. Oradaki siyah siyah şapkayı çok uyumlu bulduğumu söyleyemeyeceğim ama yine de gözüme batmıyor diyebilirim. Burayı da tekrardan revive ettiğinde, yani burayı da tekrardan e, canlandırdıklarında, e, kiralama amaçlı yaptıklarında ya orijinaline çok fazla sadık kalmamışlar. O yeşil mermeri kullanmamışlar. E, internette görsellerini bulabilirsiniz. Ben de buraya koyuyorum. E, ama fena da durmamış diyebilirim.
Evet, yaşam alanı. Burayı merak ediyorum. İç mekan tasarımını aslında tasarımdan çok daha çok aksesuar var burada. Değil mi?
Evet evet. Ya yaşam alanı bu arada aileyi bir arada görmek istediğimiz fakat daha çok hani mutfakta ve fuayede görüyoruz onları. Burada çok fazla denk gelmiyoruz. Burada Kevin'i yalnız başına daha çok görüyoruz. Burası yeşilin yüzde seksen ağırlıklı kullanıp kırmızının ona yüzde yirmi ağırlıkta destek verdiği bir sahne diyebilirim. Bunu perdeden de işte kanepesinden de e, ağaçtan da buradaki e, yılbaşı sü- süslemeleriyle olan ağaçtan da görebiliyoruz. Burada benim en çok hoşuma giden şeylerden biri halısı, şöminesi, şöminenin önündeki cam koruması, pirinç detayları ve e, İngiliz stili e, Fowler tarzında döşenmiş bir berjeri diyebilirim. Ama Kevin'in üstündeki kostümü de yine buradaki mekana uyumlu şekilde kurgulanmış. Gayet, burası da gayet güzel şekilde yapılmış. Senin var mı mekanla ilgili sorun yaşam alanıyla?
Hmm, yok.
Bu arada burayı da e, yine e, ticari olarak tekrardan yapıldığında daha modern bir kanepe konmuş. Renk paletine sadık kalınmış fakat mobilyalar daha modernize olarak uygulanmış diyebilirim.
Evet. Son bölüm bodrum katı.
Burada çok çok ince bir detay var. Hmm, o bodrum oranın cehennemi gibi ilk baktığımızda ve bütün eve kıyasla bodrum oranın tam tersi. Fakat filmde Kevin ne diyor? Filmde Kevin'a bir şey öğreten yer evin kendisi değil. Filmde Kevin'a bir şey öğreten yer bodrum katı. Şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çok grotesk bir yer. İşte orada mankenler var. Orada işte sanki ağzını açmış gibi duran böyle bir e, yanan bir kazan var. Hani evin ısısı büyük ihtimalle oradan sağlanıyor ve işte ağzı açıp kapanıyor.
Kazan. Hı hı.
Bir çocuğun hayal gücünde kim bilir onu nasıl bir canavar olarak görüyor.
Canavar.
Çok grotesk bir yer. Fakat Kevin yaşlı adamla kilisede sohbet ederken şöyle bir şey söylüyor. Ben de çok korkardım bodrum kattan. Fakat ben ne zaman orada çamaşır yıkamaya başladım, yani kendi korkusunu da kontrol ediyor. O zaman ona hakim oldum ve artık korkmamaya başladım diyor. Dikkat edersen evin diğer şıkır şıkır yerleri, düzenli yerleri Kevin'i bir yere getirmiyor. Aslında o korkusuyla yüzleşmek Kevin'i bir yere getiriyor. Hayatta her zaman böyle mutluluk, düzen, güzellik, süs peşinde koşuyoruz. Fakat ama bazen bizi bir sonraki vitese geçiren kısım korkularımızla yüzleştiğimiz ve onu kontrol altına aldığımız yer oluyor. Burada da Carl Gustav Jung'a tekrardan selam olsun diyebiliriz.
Müşteriler senden bu tarz ev istiyorlar mı?
Ya birebir tabii Christmas temalı veya bu kadar cüretkar renklerin, işte dokuların kullanıldığı şekilde istemiyorlar. Fakat buradaki bazı detayların, işte merdivendeki detaylar olsun, işte parkeler, renkler, duvar kağıtları veya mermerler, bunları hala projelerimizde kullanıyoruz ve evet herkes beğeniyor. Bunlar yani zamansız stiller olduğunu düşünüyorum.
Peki sence insanlar Türkiye'de böyle evde oturmak isterler mi?
Neden istemesinler? Elbette isterler. E, fakat bunun için ciddi bir metrekare arsa e, ve aynı zamanda oradaki malzemelerin de aynı şekilde kullanılmış olması gerekir. E, ancak yani buna benzer benim gözlemlediğim kadarıyla gerekse Göktürk tarafında, Avrupa yakasında İstanbul'da, gerekse Anadolu yakasında Ömerli tarafında bu tarz Georgian Revival diyebileceğimiz, yani Georgian tarzı tekrardan canlandırmış tarzda diyebileceğimiz, Amerika'nın Utah kesimlerinde de e, bu tarzı daha fazla rastlayabilirsiniz. Görmek mümkün. Bu tarzda bir evin olsa içeri, içinde buradan elemanlar kullanır, kullanır mıydın? Evet, gerçekten kullanırdım. Çünkü evin dilini en e, doğru, doygun şekilde gösterecek şeylerin kullanıldığı, unsurların kullanıldığını düşünüyorum. Mobilya, strüktürel eleman, aydınlatma, dekoratif eleman olarak. Hakkı verilmiş özetle.
Anladım. Bu evde en çok etkilendiğin üç parçadan bahsedebilir misin? İç mimari. Yani etkileyen üç şey nedir evin içinde senin?
Bir, duvar kağıtları kesinlikle.
Evet.
İki, countertop, mutfak, mutfağın tezgahı.
Aslında merdiven çok hoşuma gitti burada benim ya. O merdiven olmazsa olmaz. Ben merdiveni beğeniyorum. Buradaki merdiveni. Her şeyi etrafıyla.
Tamam.
Fuayede.
Ben de şeyi beğendim. Bu ilk girişte, antrede dresörün yanında iki tane sandalye var. Aslında çok güzel bir fikir olmuş bence.
Evet evet. Artık evlerimizin metrekareleri küçüldüğü için artık kullanılmıyor.
Genelde biz evet, bize puf koyuyoruz ama sandalye iki yanında çok bence güzel olmuş.
Evet evet çok güzel. Ya bizde Türkiye'de yaptığımız o şey gibi görünebiliyor. Hani sanki oraya sandalye yetmemiş de salondan almışsın oraya koymuşsun gibi. Hep bir yarım kalma hissi var. O yüzden çok hoş görünmeyebiliyor. Ama bu ölçekte bir evde çok tatlı olmuş.
Tamam. O zaman son sorumu soruyorum. Filmde aklında kalan, böyle seni etkileyen birkaç şeyden bahsedebilir misin?
Mimari konseptin ötesinde etkileyen şey de tabii hani karakterler ve özellikle Kevin'in oradaki yaşlı adamla olan diyaloğu ve korku üzerine olan kilisedeki sohbetleriydi. Orada hiç unutmuyorum. Kevin adama niçin korktuğunu sormuştu. Korkmak için çok yaşlı değil misin demişti. O da korkunun yaşı yoktur diye aslında birbirlerine çok güzel ders vermişlerdi.
Evet, başka sorum kalmadı benim.
Hı hı.
Ee, senin eklemek istediklerin var mı? Bitirebiliriz bence.
<clears throat> Bir sonraki filmde görüşmek üzere o zaman. <laughs> İstediğiniz filmleri de yorumlara yazın. Bizim atladığımız, söylememizi söylediğiniz bu filmle ilgili şeyler varsa onları da yorumlarda görelim. Biraz tartışalım sizinle mekan üzerine, bakalım neler çıkacak. Hoşçakalın.